Arkadaşlar selamlar, merhabalar. Artık MSÜ'ye son 1-2 gün kaldı. Biliyorsunuz ki MSÜ sosyal özet yapmıştım. Çok beğenilmişti. Çok hoşunuza gitmişti. Ondan sonra açtım baktım MSÜ'de son 5 yıldır her sene hangi konudan soru geliyor? Hangi tarz bir soru geliyor? Bunların analizini yaptım. Kesintisiz bir şekilde 5 senedir aralıksız sorulan bazı soru tipleri var. O 5 soru tipini buraya ele aldım. Bu videonun içerisinde tarih, coğrafya, fizik, kimya, biyolojiden sorular göreceksiniz. Bu soruları öğrenmeniz sizin için sınavda çok faydalı olacaktır. Soruların PDF'leri açıklama kısmında ve en başa tutturduğum yorumlardan bulabilirsiniz. Ayrıca MSÜ özet videomu da henüz izlemediyseniz mutlaka onu bir izleyin. MSÜ'den önce harika bir tekrar yapabileceğiniz bir video oldu. Zaten onun sayesinde bu soruları çıkarabildim. Önce oradan bir tekrar yapıp ardından bu sorularla kendinizi iyice pekiştirmeniz sizin için güzel olur. Eğer hoşunuza giderse bu tarz içeriklerin tyt ve ayt sınavlarında da gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilir, yorumlarda belirtebilirsiniz. Daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz tarihten. Tarihte son 5 yıldır her sene boyunca ilk Türk İslam devletlerinden bir soru geliyor. Bunu da kaçırmamamız gerekiyor. Yani genelde bilgi soruyorlar. Bir diğer soru da Hunlardan geliyor arkadaşlar. İkinci soru. Genelde ilk soru bu arada Hunlar ya da Uygurlardan olur. İkinci soru da ilk Türk İslam devletlerinden gelebilir. Hunlar ve Uygurları da daha detaylı bir şekilde öğrenmek için MSÜ'den önce son tekrar videosu yapmıştım. Onu mutlaka izleyin. Yukarıdaki bilgi ve devlet eşleştirmelerinden hangisi yanlış yazılmıştır diyor. Şimdi Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti kimdir? Tolunoğulları'dır. Doğru. Emeviler ile mücadele etmiştir. Türgişler. Doğru. Bir diğer mücadele edenler Hazarlar da mücadele etmişlerdir. Hazarlar ve Türgişler Emevilerle mücadele etmişlerdir. Doğru. Fatimiler tarafından yıkılmıştır. Mekke ve Medine'ye hükmetmişlerdir. Bu da önemli. IŞİD'liler arkadaşlar. IŞİD'lileri 2 sene üst üste sordular. Dikkat edelim. Kudüs'ü fethetmişlerdir. Selahaddin Eyyubi'den aklınıza gelsin. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ün fatihi olarak geçiyor zaten. Eyyubiler, bu da doğru. Aynı Calut Savaşı'nda Moğolları yenmişlerdir. Anadolu Selçuklu demiş. Yanlış. Yanlış arkadaşlar. Aynı Calut Savaşı'nda Moğolları yenen devlet Memlüklerdir. Memlükler. Dikkat edelim. Memlükleri burada kaçırmayalım. Cevap Edirne olacak. Şimdi ikinci sorumuza geldiğimizde grafikteki bilgiler dikkate alındığında bu il merkezinin aşağıdakilerden hangisi olduğu söylenebilir diye bize sormuş. Bir il merkezine ait aylık ortalama yağış ve sıcaklık grafiği verilmiştir. Bize sıcaklıktan yola çıkarak soru soruyor. Şimdi arkadaşlar MSÜ'de ya Türkiye'den bir iklim soruyor, iklim bölgesi soruyor ya da dünyadan bir iklim bölgesi soruyor. Yani iklimden her türlü soru var. Ben bu sefer Türkiye'den yana oyumu kullanıyorum. Yani Türkiye'den çıkabileceğini düşünüyorum. Ancak ben garantiye almak istiyorum diyenler varsa mutlaka şu iki videodan bir tanesini izlesin. Orada dünya üzerindeki iklimlerden de bahsediyorum. Şimdi bu sorumuza bakalım. İlk dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, bakın yağış grafiği şu. Maviler yağış grafiği. Yazları kurak geçmiş. Bunu yakalayacaksın. Şuraları görüyor musun? Aralık, Ocak, Şubat, Mart biraz diyebilirim. Yani daha çok kış aylarında bizim yağmurlu olduğunu söyleyebiliyoruz. Tamam, sıcaklıklara geldiğimizde bak, sıcaklıklara geldiğimizde yaz aylarını dikkate alalım. Bak yazları bayağı sıcak. 30 dereceye neredeyse dayanıyor. Kışları da hani çok soğuk değil, ılık. Görüyor musun? 8 derece. Hani sıfırın altına falan çok inmiyor. Şimdi bu hangi şehir olabilir? Bize bunu sormuş. Samsun, Ankara, Kars, Tokat, Manisa. Şimdi arkadaşlar bunu anlatmak için bir Türkiye haritası koydum. Sınavda mutlaka şunu yapın. Türkiye'nin ortasından şöyle kocaman bir E harfi çizin, tamam mı? Bu E harfi size çok yarayacak. Şimdi E harfinin ortasına ilkbahar yazın. İlkbahar. Sağ köşesine yaz yazın. Ortasına şu yukarı tarafına sonbahar yazın. Sonra geri kalan sol kısımlara da kış, kış, kış yazın. Tamam mı? Bu Türkiye'de en çok yağış hangi dönemler aldığını gösteren bir şablon tarzı bir şey. Şimdi bak, İç Anadolu en çok ilkbaharda yağış alıyormuş. Doğu Anadolu yazda, Karadeniz sonbaharda, Ege bölgesi kışta, Akdeniz bölgesi kışta. Görüyor musun? Biz neyi arıyorduk? Daha çok Akdeniz bölgesinde Akdeniz iklimini yaşayacak bir şehir arıyoruz. Bakalım şıklara. Ankara, İç Anadolu tam buralarda. Kars'a geldiğimizde Kars yaz demiştik zaten. Değil. Samsun'a geldiğimizde Karadeniz şehri sonbahar değil. Tokat'a geldiğimizde yine bir İç Anadolu şehri. Yine ilkbaharda daha çok yağış alıyor. Ama Manisa'ya geldiğimizde Manisa arkadaşlar ülkenin şu kısmında bulunuyor. Yani daha çok Akdeniz ikliminden nasibini alıyor. Cevabımız Manisa olarak işaretledik. Bilgin aynı ortamda taşma seviyesine kadar aynı sıcaklıkta su dolu olan özdeş taşırma kaplarına 10 Newton ağırlığında içi dolu alüminyum ve demir bloklar. Bak bloklar farklıymış. Yavaşça bırakıldığında ancak kütleleri aynı. Dikkat edelim. Bıraktığında bloklar kapların tabanlarına değecek biçimde dengede kalıyor. Bak kapların tabanlarına değiyormuş. Şimdi hemen iki tane kap çizdim şöyle. Tam düzgün çizemedim ama şöyle bir suyumuz olsun. Diyor ki bir tane alüminyum koydum, bir tane demir top koydum. Bunların ikisi de 10 Newton. Dikkat edelim. Tamam. Buna göre taşan sıvıların hacimleri eşittir demiş. Şimdi taşma seviyesine kadar dolu. Hatta şuradan şöyle bir şey verelim. Boşluk verelim ki taşma seviyesinde olduğunu belli edelim. Tamam mı? Sanki buradan dökülüyormuş gibi. Ben suyu attığımda ne olacak? Bak şimdi tam taşma seviyesinde duruyor ya. Topu attığımda topun hacmi kadar bir değişim olmayacak mı? Çünkü neden? Belli bir hacmim vardı ve topun hacmini ekliyorum. Şimdi o hacim kadar değişim olacaksa benim buradan zaten taşma seviyesindeydi. O zaman eklediğim kadar da dışarı çıkarmam lazım ki geri taşma seviyesine geri dönebileyim. Şimdi ne eklemiştim? Demir bilyenin, şu demir olsun. Demir bilyenin hacmi kadar suyum taşacak. Tamam. Bu da alüminyum olsun. Taşan sıvıların hacimleri eşittir demiş. Şimdi bunu bir değerlendirelim. Şimdi diyor ki bak birisi demir, birisi alüminyum. Bunların öz kütleleri aynı mı? Değil. Yoğunluğu aynı değil. Öz kütlenin formülü neydi? D eşittir M bölü V'ydi. Şimdi ben M'lerin aynı olduğunu biliyorum değil mi? M'ler aynı. Öz kütleleri farklıysa o zaman bunların hacimleri farklı olmaz mı? Evet. O zaman demek ki taşan sıvıların hacimleri aynı olamaz. Bu kendi hacmi kadar taşıyacak. Bu da kendi hacmi kadar taşıyacak. Bunların hacimleri eşit değil. Çünkü kütleleri aynıysa, öz kütleleri de farklıysa o zaman hacimleri farklı olmak zorunda. Kapların ağırlaşma miktarları eşittir demiş. Bakalım bir de bunu kontrol edelim. Şimdi demir bilye koyduktan sonra demir bilyenin hacmi kadar suyun çıktığını söyleyebiliyorum. Çünkü taşma seviyesine geri gelmesi lazım. Tamam. Bunu koyduğumda da, alüminyumu koyduğumda da yine ne batması lazım? Yine taşan sıvının alüminyumun hacmi kadar olması lazım. Şimdi demir bilyenin hacmi ile alüminyum bilyenin hacminin farklı olduğunu söylemiştim. Değil mi? Mesela burada x santimetre küp varsa diyelim, atıyorum. Burada x bölü 2 olsun. X bölü 2 santimetre küp. İki taşan şey de su değil mi? Su. Suların öz kütleleri aynı mı? Evet, ikisi de aynı su.
Şimdi ikisinin hacimleri farklı. Hacimleri farklıysa bak şimdi bak. Şimdi D eşittir M bölü V dedim ya. Şimdi bir tanesinde V kadar su taşsın demirden dolayı. Bir tanesinde de M bölü V bölü 2 batsın. Şimdi ikisinin de D'leri aynı değil mi? Aynı. Şimdi D'lerin aynı olabilmesi için o zaman M'lerinin farklı olması lazım değil mi? Bak bunun M bölü 2 olması lazım ki bu bölü 2'ler birbirini götürsün, tekrar M bölü V'ye eşitlensin. Yani aslında alüminyumda örnek olarak M bölü 2 gramlık bir su taşıyor. Bunlar birbirinden farklı. Birinde M kadar taşarken birinde M bölü 2 kadar taşıyor. Bu da yanlış olarak söyleyebiliyorum. Kapların tabanlarında bloklara etki eden normal kuvvetler eşittir demiş. Şimdi bak bu kritik. Şimdi şöyle bir taban düşünelim, tamam mı? Şu da top olsun. Şu da diğer top olsun. Alüminyum top. Buna etki eden kuvvetleri bir yazalım. Bu aşağı doğru bir kendi ağırlığı var. 10 Newton. Bunu biliyoruz. İkisinin de 10 Newton. G. Bir de bunlara etki eden ne var? Kaldırma kuvvetimiz var. Suyun kaldırma kuvveti var. FK. Onu da şuradan yazayım. Bir de ne var? Buna etki eden tabanda durmasını sağlaması için, bunların eşitlenmesi için bir de normal kuvvetimiz var. Şu tabanın yukarıya doğru uyguladığı normal kuvveti var. Aynı şekilde bunun için de var normal kuvvet. Bir formülize edelim. Aşağı doğru olan kuvvetler neler? G. Yukarı doğru olan kuvvetler F kaldırma artı normal kuvvet. Şimdi normal kuvvetini sorduğu için ben normal kuvvetini bir yalnız bırakayım. G eksi kaldırma kuvveti N'ye eşitmiş. Şimdi G'leri aynı. İkisinin de 10 Newton biliyorum. Peki kaldırma kuvvetleri eşit mi? Kaldırma kuvvetinin formülü neydi arkadaşlar? V batan çarpı D sıvı çarpı G. Şimdi G'yi ikisinde de aynı kabul ediyoruz. D sıvı da aynı. Batan hacimler eşit mi? Hayır. Birincide kanıtlamıştık. Öz kütlelerin farklı olabilmesi için birbirinin hacimlerinden farklı olmaları gerekiyordu. Bunu söylemiştik. O yüzden V batanları farklı olduğu için bunların normal kuvvetleriyle eşit olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü G'nin eşit olduğunu söylemiştik. İkisi de 10 ama kaldırma kuvvetleri farklı olduğu için buradaki sonuç ikisinde de birbirinden farklı çıkacak. Bu da yanlış. Cevap 1, 2, 3 olarak geldi. Kaldırma kuvvetinin zor sorularından bir tanesiydi. Eğer bunu kaparsan birçok kaldırma kuvvetini net bir şekilde çözersin. Şimdi geldik. Oda koşullarındaki tuzlu suyun 1 atm basınçta ısıtılmasına ait sıcaklık zaman grafiği verilmiştir. Bu da bir kimya sorusu. Kaynama noktası ile ilgili soru her sene geliyor arkadaşlar. Basınç, kaynama kuvveti. Buradan bir soru geliyor. Dikkatli olalım. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize sormuş. Grafiğe bir inceleyelim. Bak şöyle gidiyor gidiyor gidiyor. Bu bir sıvıymış ilk başta. Tuzlu suymuş. Gidiyor gidiyor. Bak burada bir kırılma olmuş. İşte bu nokta kaynamanın başladığı nokta. Kaynama. İlk kırılma noktası. Burada kırılıyor. Ancak sıcaklığı artmaya devam ediyor. Görüyor musun? Normalde bizim bildiğimiz grafiklerde nasıldı? İşte geliyor geliyor kaynar hop böyle sabit gidiyordu. Bu öyle değil. Neden? Çünkü tuz var içerisinde. Bu da şunu gösteriyor. Sıcaklığı artmaya devam ediyorsa, eğer hala kaynadıkça sıcaklığı artıyorsa bu o zaman doymamış bir çözeltidir. Doymamış. Doygun çözelti de böyle olmaz. Doygun seviyeye geldiğinde işte burası doygun seviyedir. Artık daha fazla derişimi değişemiyor. Derişim artık doygun seviyede. O yüzden CD arasında biz bunun doygun olduğunu söyleyebiliyoruz. Bunu analiz ettik. Gelelim. AC aralığında çözeltinin derişimi artar. Bakalım AC aralığı. Şimdi AC neresi? Burası. Şimdi bak burada ne oluyor?
Şimdi doymamıştan doyguna geçiyor. Şimdi doygun çözeltinin doymamış çözeltiden her zaman derişimi daha fazladır. Çünkü artık maksimum seviyededir o. Ancak doymamış daha kısıtlıdır, daha düşük seviyededir. Her seferinde yukarıya tırmandığı için derişimi artar. Doğru. Çünkü su buharlaşıyor. Tuz var. Suyun miktarı azalırken tuz sabit duruyor. O zaman ne oluyor? Derişim artmaya başlıyor. İşte doygun seviyeye geldiğinde de burada sıcaklık sabit bir şekilde kaynamaya devam ediyor. Şimdi B şıkkına geldik. T2 sıcaklığı diyor ki büyüktür 100 dereceden diyor. Şurası yazım hatası olmuş. 100 dereceden büyüktür diyor. Doğru mu? Doğru. Neden doğru arkadaşlar? Bu bir tuzlu su. Saf suyun kaynama noktası 100 derecedir. Bu saf su mu? Değil. İçerisinde tuz var. O yüzden 100'den büyük. Kaynama noktası artar, donma noktası ise düşer. Dikkat edelim. Bu da doğru. Çözeltinin D noktasındaki buhar basıncı B noktasındakinden büyüktür. D noktası neresi? Burası. Şimdi arkadaşlar burada biz kaynamaya başladığını söylüyoruz. Bir sıvı nasıl kaynar? Eğer ortam basıncı suyun basıncına, buhar basıncına eşitse kaynama başlar diyoruz. Biz kaynamayı burada başlatmıştık. Demek ki bu bölgenin hepsinde benim artık buhar basıncım, hatta şuraları bir sileyim şöyle. Şu bölgenin hepsinde benim buhar basıncım dış basınca eşit olması lazım ki kaynama devam edebilsin. Kaynama olsun. Yanlış. Büyük değildir. Eşittir. Cevabı yakaladım. Diğerlerine de bakalım. C ve D noktalarında çözeltinin kütlece yüzde derişimleri eşittir demiş. Bak C ve D noktalarında sıcaklık değişmemiş. Doygun çözelti olmaya devam etmiş. Sabit. Sıcaklık sabit. Bir şey değişmiyor. Burada sadece kaynama olayı oluyor. O yüzden bunu da eledim. Çözeltinin D noktasındaki tuz bölü su oranı A noktasındakinden büyüktür. D noktasına hemen geldim. Bir de A noktasına geldim. Diyor ki bak bunu demiştim zaten. Şu bölge doymamış bölge. Bu bölge ise, hatta şurayı sileyim. Şu bölge doymamış bölge. Şu bölge ise doymuş bölge. Doymuş çözeltinin derişimi daha fazladır. O yüzden ne diyor? D noktasındaki tuz bölü su oranı yani derişimi A noktasından büyüktür. Doğru. Şimdi geldik son soru tipimize. Hücre döngüsü sırasında meydana gelen yukarıdaki olaylardan hangileri mitoz sırasında gerçekleşmez diye bize sormuş. Genelde şunu soruyor ÖSYM, MSÜ'lerde. İşte hangisi hayvan hücresinde görülür, hangisi sitokinez evresinde görülür, hangisi şu evrede görülür diye bir soru geliyor her sene. Şimdi buna da beraber bir bakalım. Mitoz bölünme dediğimiz evre, mitoz bölünme iki aşamadan oluşur. Bir, interfaz. İki ise mitotik evre dediğimiz bizim bildiğimiz o kısım. Şimdi interfaz hazırlık evresi. Mitotik evre ise artık gerçekleştiği evre olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi mitotik evre de ikiye ayrılıyor. Dikkat edelim bakın. Mitotik evre de ikiye ayrılıyor. Şöyle çizelim. Nasıl ayrılıyor? Birincisi mitoz evresi. Hani bizim bildiğimiz ipmat vardı ya. Bu ipmatın i'si interfaz, sonra profaz, metafaz, anafaz. Bir diğer mitotik evrenin diğer evresi ise, son evresi ise sitokinez. Artık burada ayrışma oluyor. Sitokinez. Mitoz bölünmenin bu evrelerini bilelim. Gelin beraber bir bakalım. Hangisi diyor ki mitoz sırasında gerçekleşmez diyor. Bak mitoz sırası ne? Şu. Hangisi bu bölgede gerçekleşmez diyor. Sitoplazmanın bölünmesi demiş. Arkadaşlar sitoplazmanın bölünmesi son evre sitokinezde olur. Yani bunu alabiliyorum.
DNA'nın kendine eşleşmesi interfazda olur arkadaşlar. Biliyoruz zaten bunu. İ ipliklerinin oluşması arkadaşlar bu profazda oluyor. Profazda olan bir şey. Kardeş kromatitlerin ayrılması bu da anafaz evresinde olan bir evredir. Yani bunu da almıyorum. Cevap 1-2 olarak karşımıza çıkıyor. Aman dikkat, dikkat edelim. Önceki senelerde sitokinezden sordular. İnterfazdan henüz sormadılar. Bir de mitozdan sordular. Belki interfazdan bir soru gelebilir. Dikkat edelim. Evet, benim genel olarak 5 soru tahminim bu şekildeydi. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu soru tiplerinden en az bir tanesini sınavda göreceksiniz. Çünkü ÖSYM bazı kalıpların dışına çok fazla çıkmıyor. Özellikle MSÜ'de. Umarım işinize yaramıştır. Umarım faydalı olmuştur. Dediğim gibi PDF'leri açıklama kısmında ya da en başa tutturduğum yorumlarda bulabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin daha fazlasını TYT'de de ya da AYT'de de gelmesini istiyorsanız takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar.